Dünyada pek çok yere uygulanabilecek bir şey.
Tabii ben yani İstanbul, hani şöyle bir yani hocam benim düşündüğümün bir kısmıyla söylüyor.
Ee, e,
O yüzden yani ben İstanbul'a referans bile e, vermedim, dolayısıyla hmm. vermiyorum da. Ama mesela size şöyle söyleyebilirim. E, bir sinema filmi paçozluk olur. Bir e, müzik parçası paçozluk olur. Bir kitap paçozluk olur.
Olur. Olur.
Bakın size bir adım daha gideyim. Ee, bir e, savcı iddianamesi paçozluk olabilir. Evet. Evet, yani başı sonu yoktur ve e, duyarlılıkla götürürsünüz ve pazar oynadığınız için paçoz bir iddianame yazabilirsiniz.
Hı.
An- anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii.
Yani bu, bundan e, bahsetmeye çalışıyorum. Bu e, ona mukabil e, bir köylü paçoz değildir, hayır. Paçozun olabilmesi için şehrin, metropolün böyle bir yaldızının size biraz bulaşmış falan olması gerekir.
evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu, bütün bunların
Hatta diyorsunuz ki mesela paçozun muhafazakarı ya da liberali de olmaz.
olmaz, hayır.
Yani bir bikininin ardında ya da bir türbanın ya da e, tesettürün arkasında da insan paçoz olmayabilir ya da paçoz olabilir.
Olmaz. E, paçoz olabilir. Şimdi şöyle düşünün. Ee, yani bir, bir, bir benzetmek için söylüyorum, yoksa başka bir derdim yok. İşte Beykoz konaklarında oturuyorsunuz. Milyonluk milyonluk evlerde diyelim. Dolarlık dolarlık evlerde oturuyorsunuz. Yanınızda bir tane e, gariban Moldovyalı kızcağız çalışıyor. Büyük ihtimalle kaçak işçi. İyi. Sonra kapıdan çıkarken kadının şeyini aratıyorsunuz.
Çantasını.
Çantasını. Yetmiyor. <laughs> Nizamiyeti bir daha aratıyorsunuz falan. Mesela bu, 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 bu budur.
Paçoz.
Yani bu e, edep bunun içindedir. Hanımefendilik bunun içindedir. Soyluluk bunun içindedir. E, tefekkür bunun içindedir. E, bu sevindirik olma halini mutlaka e, dışlar. Ama son tahlilde eğer bir ölçü istiyorsak sürekli pazara oynama hali. E, ve bu pazar e, kariyeriniz olabilir. Bu pazar o noktada e, ki ideolojiniz olabilir, o da bir pazardır. Yani ne gibi? Mesela ben sizi bir sebepten dolayı e, perişan edeceksem, doğru, yanlış yaptığınız her harekete bir kulp takar bunu yaparım. Ama paçozluk budur.
Evet.
Hmm.
Şimdi bu beyaz Türkler ve muhafazakarlık meselesine doğru ilerleyeceğim ama e, siz İlber, e, İlber Bey, yani İlber Hoca neyse e, kendi aramızdaki deyimiyle e, diyorsunuz ki artık Tanzimat tipi bir münevveri yok
Türkiye'nin.
Evet.
Türkiye'nin.
Evet.
Şu Tanzimat tipi münevver nedir?
Yok.
Tanzimat tipi münevver haksız, evet.
Ne yapar, ne yer, nasıl düşünür?
E, haksız olarak biliyorsunuz çok e, hücum edildi kendisine.
Tabii.
E, doğru değil. Çünkü Tanzimat tipi münevver heritaj kültüreli, yani kültürel mirasını muhafaza edip yeni dünyalara yelken açabilen adam demektir. Bu çok önemlidir. Yani mesela Tanzimatçı tıpkı dedesi gibi Farsça, Arapça da bilir. Hatta onlardan daha fazla bilir. Çünkü daha yeni tetkik metotları geliştirir. Oturup daha doğru dürüst mesela e, lügat yazabilir. Farsça lügat, gramer hazırlayabilir. Yeni tercüme teknikleriyle yeni metinler hazırlayabilir. Bir yandan da Fransızca ve Fransız edebiyatını mutlaka öğrenir. Hatta Fransa'ya gitmese bile, değil mi? Tipik örneği Mehmet Emin Ali Paşa. Mısır çarşısı esnafından, fakirden birinin oğlu. Fransa'ya gitmeden Fransızca öğrenmiştir. Yani Fransa'ya gittiği zaman artık okturaklı bir hariciyeci olarak Lamartine'i bile böyle takdir ettirecek kadar hoş bir Fransızca yazan falan bir adam. Şimdi o tip münevver kayboldu Türkiye'de. Çünkü e, bir kere Türkçe bilmeyen, Türkçe bilmeyen ve dolayısıyla aslında öğrendiği dili de pek o kadar bakmayın siz detayına bilmeyen ilk anda çok biliyor gibi görünür.
Öyle.
<coughs> Bir takım tabirleri, slang dediğimiz argo, avami şeyleri, deyimleri de kullansa bile <coughs> bilmez. Bu yapıdır, yani yapısal bir şeydir. Garp medeniyetinde köküne inerek gitmemiştir. Zaten bu tip gelişmeler vardır, hakimdir Batı'da da ama niye acaba çoğunluğun tabi olduğu bu dekadansa uyar bu elit insan çöküntüye, orası bir sorudur. Bu çok açık bir şeydir. Onun için o tip münevver olmaz. Ve çok özel bir şeyin üzerinde durmak lazım. Mahalliyi korumak birinci vazifedir münevverler için. Yereline, yerelini.
Mahal, yereli koruma.
Yereli kullanacak.
Fakat yerelde kalmak kabul edilemez. Yani ulusal alanda yereli koruyan bir adamı biz e, ulusal aydınımız olarak kabul edemeyiz. Bu mümkün değildir.
Niye?
Edemeyiz. Yani burada oturduğun zaman Türkçe konuşacaksın.
Hı.
Mahalli konuşuyorsan olmaz. Mümkün değildir bu. Onu bilmek zorundasın, korumak zorundasın. Hiçbir zaman ulusal düzeyde, yani bu memleketi çok geniş bir coğrafya tanımıyorsan ve giderek arşı ulusal diyorlar ya, beynelmilel coğrafyada ve tarihte gezinemiyorsan aydın değilsindir. Bu mümkün değildir. Çünkü e, bu özelliklere sahip insan da tabii yereline de sahip olması gerekir. O çok açık.
Hayır, şunu, şunu yani biraz daha e, seyircilerimiz için de güncelleştirirsek eğer, e, mesela hep şundan dem vuruluyor değil mi? İşte giderek elit kesim çok azaldı. İşte sayıları azaldı. E, efendim işte sosyete dediğimiz bir e, çevre var. E, işte sanatla, kültürle daha iç içe sergi açılışında hmm. ve onlarla toplumun diğer kesimler arasında da büyük bir uçurum oluşuyor. Ama ben e, Alev Alatlı'nın da sözlerinden aslında o çevrenin de e, bir şekilde bu niteliksizleşme ya da paçozluktan nasibini aldığını tespit ettiğini düşünüyorum. Siz de katılıyor musunuz?
Tabii, tabii, tabii yani şey, elit zümrede şey var, aşınma var.
Kesinlikle. Bir de hani elitin e, karşılığı nedir Şirin Hanım? Mesele orada. Yani elit, e, bakın e, paçozluğun tariflerinden bir tanesi e, parayı e, entelektüellik sanmaktır. Yani e, refah e, elitizm demek anlamına gelmez.
Hiç alakası yok yani.
Yani bunların hiç alakası yoktur.
Hiç alakası yok.
Yani siz
Veya çok az alakası var.
yani gerçekten minimaldir ve hele, hele yeni dünya düzeninde yani e, sergi dediğiniz şeyin zaten e, karteller ve başka şirketler tarafından düzenlendiği bir şeydir.
Çok minimumda yani.
Küratörler var vesaire falan. Yani sizin bütün yaptığınız, gel Ahmet Efendi sen küratör müsün? Küratörüm, al bakayım şu parayı bir sergide bana yap dediği zaman bu iş biter. Yani birinin sergi açıyor olması, hatta müze kuruyor olması onun e, elit olduğunu göstermez bizim kullandığımız e,
Hı hı.
Yani o devir geçti artık.
anlamda göstermez. E, şimdi hal böyle olunca e, e, zaten elit olabilmesi için, yani şöyle söyleyeyim, bir müzecinin müzeci olarak e, az önce e, İlber Hocam'ın söylediğine gelin, bakın, yerel olmadan, yerele hakim olmadan entelektüel, yani münevver, aydın olamazsınız. Yerel hakim olacaksınız. Ha, şimdi bunu gelin sanatı yapalım, gelin resimde yapalım. Bu ülkenin sanatını bilmeden de zaten müze kuramazsınız. Ha, kurarsınız, ona müze denmez, ona ne denir? Ee, işte sergi alanı filan işletiyor olursunuz. Bunlar ayrı şeyler.
Zaten öyleyiz yani.
Ama siz eğer şeyseniz, bir e, küratörseniz, hattı bilmeyen küratör olmaz.
Yani o, o küratör değil, o başka bir şey. O bir pazarlamacı.
Hat sanatını bilmeyen kuratör olamaz.
Gayet mesela örnek vereyim. Tezhip bilmiyorsunuz. E, olmaz.
Olmaz, evet.
Olmaz. Yani ha ne olur? Pazarlamacı olursunuz. O da bu da olur. Ee, yani sanat dünyasının zaten e, kapitalizmle iç içe girdiğini artık bilmeyen kalmadı. Şimdi hal böyle olunca hani oradaki aktiviteye bakıp da aa bakın elitler gibi bir şeye girersek, anlayışa girersek,
Ama orada şöyle bir psikolojik engel yok mu? Mesela e, hat sanatını bilmek ya da Arapça, Farsça konuşmak doğrudan sizi dinci, muhafazakar ve belli bir zümrenin adamı yapıyor gibi kesilme var.
işte yani işte,
Öyle değil mi?
işte bakın o paçozluk işte. Bakın tam paçozluk tarif ettiniz.
Öyle bir yorum yapan, öyle yorum yapan adam işte o paçozdur o.
İşte, işte bu yapan bu zaten paçozluktur zaten.
Ya işte ben de onun için
İşte zaten mesele o.
Yani hayır.
açmaya çalışıyorum.
Nerede zaten Arapça, Farsça konuşan bir muhafazakarı da nerede bulacağız yani onu yani.
Yani gayet münasiptir. Zaten bu paçozluktur. Kaldı ki yani o da böyle hani onlar böyle ortalarda hayır tabii.
O da o kadar, o da kolay oldu. O işte çok kolay oldu.
Tabii onlar da böyle ortada gezinmiyor yani.
Ee, böyle kolay hüküm vermek, çok konuşmak, o hükümlerle yazmak, e, belirli bir şekilde başat bir ses haline dönüşmek ve ona müsaade eden bir toplumsal
Hı.
Hı hı.
mekanizma, e, o işte o şeye giriyor yani burada bir şey var. Filistin dedi işte paçozlaşma kültürü var. Bir amiyanelik var, bir ucuzluk var. O oluyor. Onu nasıl aşarsınız? O başka türlü bir şeydir. İşte o çok önemlidir. Yani insanlara bilinen şeyleri, bilinmesi lazım gelen şeyleri öğretmek için bildirmek gerekiyor. Çok açık.
Evet.
Ve herkese de bu öğretilmez.
E,
Öyle bir şey yok yani.
hı hı.
Yaygın eğitim demek, herkesin eğitim görmesi demek değil. Herkes kabiliyetine göre eğitim alır. Çünkü eğitim çok zor bir şey. Hani ne demiş herif? Teach me if you can diyor. Öğret de görelim öğretebilirsen.
Alev Hanım'a göre Türkiye'de eğitim ortalaması üç buçuk yıl.
E doğru. Bana göre değil, hesaplayın.
Hesap öyleymiş yani.
Yani bu rakam da böyle. Yani bu, bu benim söylediğim bir şey değil.
Yani şeyi e, iyi ciddi eğitim uzmanlarının Türk eğitimi, insan tarihi hayatındaki Türk eğitimi için saptadıkları örgün eğitim bu.
Şey böyle. Budur. Yani bu benim bana göre olan bir şey değil bu.
Bu. Sonra onun tabii daha başka hesapları da yapılması lazım.
Bu istatistiktir bu. İstatistik. Benim, benim söylediğim bir şey değil.
Yani ikinci eğitim, okulun dışındaki şeyler falan. Onları da eklemeleri lazım. Mesela ben şeyi bulamadım. Çok merak ettim yani mesela bu müze vesaire gibi falan şeyler.
Hı.
Güya okulun da içinde var. Ne kadar vaktini alıyor diye. Çünkü böyle tek tek sorduğun zaman korkunç rakamlar çıkıyor, korkunç manzaralar çıkıyor ortaya. Onu rakama dökemedim. O hesaplanmamış vaziyette. Yani en kibar üniversitede sınıfta sorduğun zaman İşte bilmem nereye ne kadar gittiniz, ne müze gördünüz falan, parmak kalkmıyor.
Tabii.
Kalkmıyor ve kalkan olursa bir şey sorduğunda hiçbir cevap gelmiyor. Ya gitmemiş gittim diyor veyahut gitti gitti yani, hepsi o kadar.
Hayır efendim, yani İstanbul içerisindeki bu e, benim kendi araştırmamla bu sabit yani ama e, tabii ki yani bir ekranda bunu söylediğim zaman daha sağlam veri olmalı elimde. Ama bir izlenim olarak size söyleyeyim, söylemek isterim. E, bugün İstanbul'un içerisinde ortaokul lise seviyendeki öğrenci İstanbul'u bilmez. Bilmiyor. Bu, bu, bu inanılır gibi değildir.
E şey, üniversitedeki bilmez.
Yani bu, evet.
Mesela Ataköy'de oturuyorsun, şeye geliyorsun, Boğaz'a yakın bir yerde üniversiteye nerelerden geçiyorsun, ne görüyorsun diye sor.
Evet.
Bu önemli ama bu bütün dünyada böyle.
Neden?
E şundan ileri geliyor tabii, örgün eğitim çok iftihar ettiğimiz bir şey ama <laughs> çok iyi eğitim demek değil o.
Evet.
Yani şimdi mesela Romalı çocuk değil mi? Herkes okula gitmiyor belki aynı şekilde ama giden onun dediği, Alev'in dediği o üç, üç buçuk senede zaten bir sürü şeyi hallediyor.